Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, <coughs> rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, nasip olursa bugünkü sohbetimizde müminin dünyaya geliş gayesi olan ahirete hazırlanma konusunu dini mubin İslam'ı yaşamak suretiyle, peygamberi örnek almak suretiyle Allah'ın rızasını kazanmasını ve ahirete en güzel bir şekilde hazırlanmasını inşallah hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bütün insanlığa son ilahi mesaj olarak Kur'an'ı göndermiştir. Kur'an insan hayatını tanzim eden, insanın evinde, dışarıda, ticaretinde, evlenmesinde, bütün insani ilişkilerinde, doğumundan ölümüne kadar gecesinde, gündüzünde, bütün münasebetlerinde onu mutlu kılacak olan muazzam bir kitaptır. Çünkü o ilahi bir kitaptır. Rabbimiz bu yüce kitabı insanlığın huzuru için lütfetmişlerdir. Rabbimiz cümlemizi son ilahi mesaj olan ve insanın dünya ve ahiret mutluluğunu tesis yönünde Allahu Teala'nın bir lütfu, bir ikramı olan bu yüce kitaba sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i okumayı bilenlerden, manasını tefekkür edenlerden ve Kur'an ayetlerini, ahkamını hayatımıza tatbik etmeye çalışan kullarından eylesin.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbimizin bütün insanlığa göndermiş olduğu peygamberlerinin sonuncusudur. Ve kıyamete kadar geleceklere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en güzel örnektir. Dolayısıyla dünyada mutlu olmak isteyen, dünyada huzurlu olmak isteyen, dünya ve ahiretini kazanmak isteyen, Allah'ın rızasını kazanmak isteyen ve cennette ebedi mutluluğa nail olmak isteyenin örnek alacağı kişi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir. O bize her şeyimizde örnektir. Ve onun mübarek sözleri, hadisi şerifleri de bizlere yol gösterir. Hem dünyamıza ışık tutar hem de ahiretimize ışık tutar. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyamızı güzelleştirecek ve ahirette de bizleri Rabbimizin rızasına nail kılacak olan o güzel ikazlarından, hatırlatmalarından birisi de şu şekildedir. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: "Badiru bil a'mali seb'an." 7 şey gelmeden önce salih amelleri yapmakta acele ediniz. <clears throat> Salih ameller Allah'ın razı olduğu işler demektir. Namaz, zekat, hac, Rabbimizin emretmiş olduğu tüm hükümler, Rabbimizin yasaklamış olduğu tüm hususlardan uzak kalmak, hükümlerini yerine getirmek, akrabalık bağları, komşuluk bağları, kul hakkına riayet etmek, Allah'ın helal kıldığı şeylerle yetinip haram kıldığı şeylerden uzak durmak vesaire. Bütün bunlar hepsi Rabbimizin razı olduğu amellerdir. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 şey gelmeden önce salih amelleri yapmaya acele ediniz buyuruyor. Çünkü acele etmediğimiz zaman bu salih amelleri yapmamıza bir kısım engeller var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu engellerden bahsediyor bizlere. Yani bizleri ikaz ediyor. Şimdi okuduğumuz zaman da zaten hep birlikte bunu göreceğiz. Efendimiz buyurdular ki 7 şey gelmeden önce salih amelleri yapmaya acele edin. Hel tentezirune illa fakran munsiyen, böyle unutturan, yani Allah'ın dinini yaşamayı unutturan bir fakirliği mi bekliyorsunuz? Evginen mudgiyen, yoksa böyle Allah'a isyan ettiren, azdıran bir zenginliği mi bekliyorsunuz? Ev meralan müfsiden, yoksa kişiyi halsiz bir duruma düşüren, ifsad eden böyle bir hastalığı mı bekliyorsunuz? Ev heremen müfenniden, yoksa ansızın gelen, yoksa kişiyi böyle düşkünlük durumuna, bunaklık durumuna düşüren böyle bir ihtiyarlığı mı bekliyorsunuz? Ev mevten mürhizen, yoksa ansızın birden pat diye gelen ölümü mü bekliyorsunuz?
Evet deccale, yoksa deccalı mı? Yani hakkı batıl, batılı hak, şerri hayır, hayırı şer olarak böyle karıştıran o deccali mi bekliyorsunuz? Feşerru gaibin yuntaduru. Bu da beklenen şeylerin en şerlisidir. Ev saate, yoksa kıyametin kopmasını mı bekliyorsunuz? Ve saatu edeha ve emer. Bu da gerçekten bütün bu sayılanlardan daha vahim olan, daha acı olandır. Bütün bunları mı bekliyorsunuz salih amelleri ihmal ederek? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salih amelleri ihmal etmememizi, Rabbimizin rızası doğrultusunda çalışmamızı istiyor. Çünkü hastalık gelebilir, ölüm pat diye gelebilir, kişi ihtiyarlığa düşebilir, fakirlik gelebilir, zengin olur ama Allah'a isyan durumuna düşebilir. Yani böyle bir duruma düşmeden önce hazır toprağın üzerinde konuşabiliyor, yürüyebiliyor, dini yaşama konusunda aklı selim olarak düşünebiliyor iken Efendimiz diyor ki salih amelleri çoğaltın. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi salih amelleri, ibadetleri, hayırlı, bereketli, güzel işleri çoğaltan, çoğaltma gayretinde olan kullarından eylesin. Şimdi bunları biraz daha açalım. Efendimiz ne buyurdular? Badiru bil a'mali sevan. 7 şey gelmeden önce salih amelleri çoğaltın. Yani bizim zaten dünyaya geliş gayemiz bu. Salih amelleri çoğaltmak. Niye? Çünkü Rabbimiz bundan razı oluyor. Rabbimiz bundan memnun oluyor. Bizim azık torbamız, amel defterimiz bunlarla dolu olması gerekir ki ahirette kurtulalım. Tabutun içerisine girdiğimiz zaman, musalla taşına konulduğumuz zaman, 4 kişinin omuzunda mezara götürülüp kabre gömülüp de üzerimize toprak atıldığı zaman artık bizim salih amel işleme imkanımız yoktur. İş bitmiştir. Dolayısıyla Efendimiz ne güzel de uyarıyor. Kişiye hayırlı olan, bereketli olan, lazım olan, gerekli olan, adeta olmazsa olmazı olan salih ameller. Yani dini yaşamayı, dinin emirlerini bol bol yaşayın diyor. Hel tentazirune illa fakran munsiyen. Yoksa insana görevlerini unutturan fakirliği mi bekliyorsunuz? İnsan öyle fakir olur ki, yani karnını doyurma derdine öyle bir düşer ki Allah göstermesin hırsızlık yapabilir, gasp yapabilir, haram olan işlere, kul hakkına girebilir, böyle gayrimeşru işlere düşebilir. İşte Rabbimiz diyor ki böyle bir duruma düşmeden önce elinizdeki imkanlar var iken ne yapın? Salih amelleri çoğaltın. Evginen mudgiyen, azdıran bir zenginlik gelmeden önce ibadetlerinizi yapın, salih amelleri çoğaltın. Çünkü zenginlik bir imtihandır, mal mülk bir imtihandır, servet bir imtihandır. Yani her mal mülke sahip olan mutlu olacak, huzurlu olacak diye bir şey yok. Bunun örnekleri var. Ya da her mala mülke sahip olan kimse çok rahat zekatını verecek, çok rahat hacca gidecek, çok yetim, öksüz, garip kurabayı gözetecek diye böyle bir durum da yok. Herkesin psikolojisi, durumu, dünyaya bakışı farklı. Dolayısıyla Önceki ümmetlerde helak edilen kavimlerin ortak özelliğine baktığımız zaman refah seviyeleri yüksek olmasından şımarmış olan kavimler. Dolayısıyla bu konuda kişiyi azdıracak zenginlik geldiği zaman kişi salih amel yapmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten, efendim anne babasıyla, akrabalarla, komşularıyla iyi ilişkiler içerisinde olmaktan, helal kazanmaktan, helal harcamaktan, bütün bu tür şeylerden uzak kalma ihtimali var. Dolayısıyla böyle bir zorlu imtihana düşmeden önce elinizde imkan varken, toprak üstündeyken o zaman siz ahirete salih amelleri çoğaltmakla hazırlık yapın diyor Efendimiz. Devam edelim. Ev meralan müfsiden ya da halsiz bırakan bir hastalığın gelmesini mi bekliyorsunuz? Şimdi öyle durumlar oluyor ki <clears throat> kişi bir hastalığa müptela olduğu zaman o hastalık öyle oluyor ki bazen insanı yataktan kaldırmıyor, kaldıramıyor ya da makinelere bağlı kalıyor ya da yoğun bakımlarda kalabiliyor. Şimdi oldu, hiçbir tarafımızı hareket ettiremiyoruz. Yani böyle kişiyi halsiz bırakan, sıkıntıda bırakan, efendim devamlı yatma halinde, devamlı psikolojik sıkıntılar içerisinde, devamlı stres içerisinde ya da makinelere bağlı bir şekilde yaşanılacak böyle bir hastalığa düçar olduğu zaman kişi salih amelleri yapamaz. İşte öyle bir durum gelmeden önce diyor ki Efendimiz salih amelleri çoğaltın. Çünkü biz hepimiz potansiyel böyle bir yatağa mahkum ya da sakat kalma, özürlü duruma gelme ya da ömür boyu bir kısım cihazlara bağlı kalma konusunda hepimiz potansiyel olarak bir adayız. Bir deprem olur, bir sel olur, bir yangın olur, yolda giderken bir kör kurşun olabilir, bir trafik kazası olabilir. Bunun örneklerini görüyoruz ve bundan dolayı da sakat kalan insanlar var, yatağa mahkum olan insanlar var, görme yetisini, yürüme yetisini efendim kaybeden insanlar var, duyma yetisini kaybeden insanlar var. Vücudunun bir kısım organlarının işlevini kaybeden insanlar var. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir duruma geldikten sonra kişi istese de Allah'ın emirlerini, salih amelleri yerine getiremez. Çok zorluk çeker. Dolayısıyla böyle bir durum gelmeden salih amelleri çoğaltın diyor Efendimiz. Namaz kılın, oruç tutun. Şimdi Ramazan geldi. Ramazan'ın gölgesi üzerimize düştü. Ne büyük bir ibadet, ne büyük bir Ramazan ayı, ne feyizli, bereketli, af ve mağfiret bol olan bir ay. Ve şu anda da Şaban ayı içerisindeyiz. Ne kadar feyizli, bereketli günlerdeyiz. Dolayısıyla böyle hazır ayağımıza fırsatlar gelmiş ve Rabbimiz bizlere sıhhatimizle, afiyetimizle lütfetmiş. O halde böyle ağır hastalıklar da gelmeden hemen salih amelleri çoğaltmamız gerekir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin razı olduğu salih amelleri işleyen kullarından eylesin.
Ev heremen müfenniden, bunaklaştıran ihtiyarlık gelmeden. Şimdi son zamanlarda Alzheimer diye bir hastalık da çıktı değil mi? Ne dediğini bilmiyor kişi, unutkanlık var. Şimdi hiçbirimizin böyle ya ben böyle olmam bir garantisi var mı? Yok. Ne kadar hayatında sapasağlam, aklı fikri aydın olan, efendim insanlara yol gösteren, maddi ya da manevi olarak insanlara ışık tutan bir kısım insanların bu tür hastalıklara düçar olduğunu görüyoruz. İşte dolayısıyla böyle bir bunaklık durumu, böyle bunaklaştıran bir ihtiyarlık gelmeden önce salih amelleri çoğaltın diyor. Zaten o zaman yapamayacağız ama hiç olmazsa önceden yaparsak Allah-u Teala biz hasta olduğumuz zaman bizi sorumlu tutmaz. Ama öncesinde yapmadığımız zaman büyük bir kayıp içerisine girmiş oluruz. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri hazır sıhhat afiyetimiz yerindeyken Allah'ın dinini bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden ve salih amelleri çoğaltan kullarından eylesin. Ev mevten müchizen ya da ansızın yakalayan bir ölüm gelmeden önce. Şimdi ölümün ne zaman, nerede, ne şekilde, nasıl geleceğini bilemiyoruz. Ansızın gelen ölümler var, duyuyoruz. Dolayısıyla yani biz şöyle bir ölüm bize gelecek, işte kapının orada, gelmeden önce ben namazlarımı kılarım, zekatlarımı veririm, efendim hakkına girdiklerim hakkını öderim, şu hazırlığı bu hazırlığı yaparım. Sanki böyle düşünüyoruz. Ama ölüm geldiğinde pat diye gelir ve artık ne tövbe etmeye imkan kalır, ne Rabbimizin günde 5 vakit olarak emretmiş olduğu dinin en büyük ibadetlerinden birisi olan namazı kılmaya fırsat bulabiliriz, ne Rabbimizin emretmiş olduğu fakirin hakkı olan zekatı vermeye fırsat bulabiliriz, ne de Rabbimizin emretmiş olduğu diğer ibadetleri yerine getirmeye fırsat bulabiliriz ki bu da bizim gerçekten büyük bir kaybımız olur. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ansızın gelecek ölüm konusunda bizleri uyarıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ölüme en güzel bir şekilde hazırlanan ve ahiret azığı olarak da salih amelleri bol bol işleyen kullarından eylesin. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayırla şerri karıştıran, hakla batılı karıştıran, iyiyle güzeli karıştıran, Allah'ın emriyle Allah'a isyanı karıştıran o bu beklenilenlerin en şerlisi olan Deccal'i mi bekliyorsunuz diye bizleri de özellikle hatırlatıyor. Hatta siz kıyameti mi bekliyorsunuz? Yani bütün bunlardan daha vahim, daha acı olan ve gerçekten insanlara daha acı verecek, daha vahim sonuçlar meydana gelecek olan o kıyameti mi bekliyorsunuz? Siz bütün bunları beklemeyin, salih amelleri çoğaltın ve ahirete hazırlıklı gidin diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri uyarıyor. Rabbimiz cümlemizi alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel ikazlarını dikkate alan ve salih amelleri çoğaltan kullarından eylesin. Şimdi bunu biraz daha açalım. <coughs> Tabi ahirette insanların bir cennete girme durumu var, bir de cehenneme girme durumu var. Fakat dünyadayken yani insanın hem cenneti de hazır, cehennemi de hazır. Kişi cennetini orada inşa etmesi burada yaptığı amellere bağlı, ahiretteki cehennemini inşa etmesi de buradaki yaptıkları amellere bağlı. Hani bir gün Behlül-ü Dane ortalıktan kaybolmuş, belli bir zaman sonra çıkmış ortaya, demişler ya Behlül uzun zamandır yoktun, nerelerdeydin? Ben ahirete gittim, cehennemi falan gördüm. Ha gördün mü demişler. Nasıl orada ateş vesaire falan çok yakıcı böyle sormuşlar. Yok demiş ya, ben de baktım cehennemde öyle bir ateş falan göremedim. Dedim ya burası cehennem olduğuna emin misiniz? Dediler burası cehennem. Ya madem burası cehennem, ateş burada yok. Nasıl olur böyle ateşsiz cehennem mi olur deyince, tabii ben de sizin sorduğunuzu oradaki meleklere sordum diyor. Ve onlar dediler ki melekler Behlül-ü Dane'ye, evet cehennemde ateş yok, herkes cehenneme ateşini dünyadan getirir diyor. Yani haram işlendiği zaman, kul hakkına girdiği zaman, insanları öldürüldüğü zaman, efendim insanlara zarar verildiği zaman, Allah'a isyan edildiği zaman, farzlar terk edildiği zaman orası cehenneme ateş götürülmüş oluyor. Ancak bir de bunun tam tersi, kişi cennetini nasıl inşa ediyor? Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman cennetini inşa etmiş oluyor. Salavat-ı şerife getirdiği zaman cennetini inşa etmiş oluyor. Namaz kıldığı zaman cennetini inşa etmiş oluyor. Sadaka verdiği zaman, infak ettiği zaman, zekatlarını verdiği zaman, mazlum, yetim, garip, kurabayı gözettiği zaman, komşularıyla, akrabalarıyla, annesiyle, babasıyla, çocuklarıyla, efendim arkadaşları iyi ilişkiler içerisinde olduğu zaman ne oluyor? Cennetini inşa etmiş oluyor. Dolayısıyla biz şu anda hayattayız, yaşıyoruz. Ya cennetimizi inşa edeceğiz, ahirette mutlu olacağız ya da maalesef kendi ellerimizle kötü sonumuzu, cehennemimizi inşa etmiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dünyadayken cennetini inşa eden kullarından eylesin. Şununla bitirelim. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Allah dostlarından Rebi bin Haysem, bunun şöyle bir ahlakı var. Böyle kişinin böyle kalbinde bir kasvet bulunduğu zaman, efendim kalbinin katılaştığını hissettiği zaman şöyle yaparmış. Evinin bahçesine bir kabir kazmış. Kazmış ve oraya girer, uzanır ve orada belli bir müddet orada durur, öldüğünü düşünür ve ondan sonra artık bir gün gelecek, ben bu dünyaya veda edeceğim, son nefesimi vereceğim ve artık Neye ihtiyacım var? Onları düşünür, tefekkür eder, efendim istiğfar eder, efendim istiğfarlara, sadakalara, namazlara, infaklara, iyi komşuluğa, iyi akrabalığa, insanlarla iyi ilişkilere, Rabbimizin emirlerini yerine getirme, haramlarından sakınma konusuna muhtaç durumda kalacağını, keşke onu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım, keşke namazımı hiç kaçırmasaydım, keşke sadakalarımı verseydim, keşke insanlarla selamlaşırken Esselamu Aleyküm deseydim gibi böyle hep Rabbimizin emrettiği şeyleri tefekkür eder, tefekkür eder, kar zararını iyicene düşünür, böyle bir muhasebe iklimine girer. Sonrasında şu ayeti okurmuş. Estağfirullah. Hatta idâ câe ehadul mevtu gâle rabbircuun. Kişiye ölüm geldiği zaman ya Rabbi ne olur beni dünyaya geri gönder. Lealli a'melu salihan. Ben gerçekten salih amelleri yapayım. Hatta öyle ki ben fîmâ terektü, dünyadayken terk ettiğim işleri yapayım. Yani ölüm geldiği an ya Rabbi ben namazı kılmadım, namaz kılayım. Zekat vermedim, zekat vereyim. Kur'an okumasını öğrenmedim, amel etmedim. Onu öğreneyim, onunla amel edeyim. Ben Allah'ı da peygamberi de her şeyden daha fazla sevip peygamberimizi örnek alayım. Kur'an'ı okuyayım, salavat-ı şerife getireyim. Rabbimizin emirleri, şu şu emirlerini ben terk etmiştim. Şimdi yapayım, ne olur ya Rabbi bana izin ver diye böyle orada yalvaran kişilerin ahiretteki sahnelerini ifade eden bu ayeti kerimi okur. Ondan sonra mezardan çıkarmış Rebi bin Heysem ne dermiş biliyor musun? Ey Rebi bak, bugün yine mezardan geri çevrildin. Ama bir gün gelecek ki geri dönme talebin geri çevrilmeyecek. Artık sen öldüğün zaman geri dönüşün yok. O halde madem ki dünyadasın, madem ki toprağın üstündesin, madem ki nefes alıp veriyorsun, o halde mezara girmeden, ölüm sana gelmeden, ahirette yapmak istediklerini yapamayacak duruma geldiğinden, keşke şu ameli yapsaydım, keşke bu ameli yapsaydım diye pişmanlığı duyacağın o zaman gelmeden önce şimdi sen Allah yolunda ol, Kur'an yolunda ol, İslam yolunda ol ve salih amelleri yaşama konusunda ahiret hazırlığına ağırlık ver diye kendisine böyle nasihat edermiş. Bu da nedir? Nefis muhasebesidir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi nefsimizi muhasebe eden, karımızı zararımızı ortaya koyan ve ahiret kazancı olarak salih amellere ağırlık veren kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Kur'an'la yaşayan, Kur'an'la vefat eden, ahirete de Kur'an'la göç eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alan, onun sünnetine, ahlakına sımsıkı sarılan ve ahirette de onun şefaatine nail olan kullarından eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten merhumun ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.